Evet, öyle bir durum da yok.
Çok çabuk düştü. Hı hı.
Evet, gergin değilim.
Hı
Sadece az önce küçük bir kız çocuğu katıldı yayına, Dilan.
hı.
Kendisini çok seviyorum. Ben ona karşılık vermek için aradım daha doğrusu.
Tanışıyor muyuz? Yani tanışıyor musunuz? Anlamadım.
Tabii tabii. Yani hatta annesi mesaj attı. Birazdan Dilan yayına girecek ve sana selam söyleyecek dedi.
Aa bu şey çocuk 13 yaşındaki çocuk. Aa, tan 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 parabam parabam pam pam pam.
Ha, aynen.
Bugün çocuk çekiyoruz zaten. Aynen süper oldu. Evet. Hı.
<clears throat> Ben de buradan kendisini çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Aslında ya, tabii ki de burası bir geyik programı. Evet, altta
Geyik programı derken ben katılmıyorum. Öyle geyik programı falan değil.
hayır, şöyle bu bir radyo programı.
He.
Fakat alttan Instagram yayınımızda Dilan konuşurken tabii yorum yapanlar oldu.
Hı.
Dilan'la aramızda bir şey yok arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz.
Rıza Baba ve geyikleri diyor arkadaşımız. Bir tanesi yazmış. Vallahi şimdi bakın Gül Hanım, kendi ağzınızla söylediniz. Bu tabii ki 3 günlük bir şov değil. Yaklaşık 27. yılına giriyor aşağı yukarı. Birkaç ay sonra. O yüzden hani teknolojiye bir şekilde ayak uydurmamız icap ediyor. Ama şimdi bu şovun bir 3 dakikasını alıp cımbızla çekip yayına bağlanıp işte şöyle oluyor böyle oluyor derseniz olmaz. Yani hani bu zaten şu anda burada konuşacak bir şey değil. Eğer sıkıntılı bir durumunuz varsa bu konuyla ilgili Instagram üzerinden yine DM atabilirsiniz yani. Hani oradan konuşabiliriz. Okey.
Okey, ben buradan Dilem'i çok öpüyorum ve derslerinin çalışmasını istiyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Bir öğretmensiniz bu arada. 13 yaşındaki bir çocuğun bu saatte orada olması yani. Hayır, ona kızmıyor musunuz?
Yani uzaktan eğitimden dolayı tabii çocuklar da birazcık bunaldı. Yani o yüzden bir şey diyemiyorum ya.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Kızamıyorum.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. Bay bay. Öyle işte. Kızarken biraz düşüneceksin yani. O zaman saat kaç? Şimdi 5 dakika sonra o bahsettiğim şarkıyı çalacağım. Şimdi hazırsak
Peki nasıl istersen öyle.
Sezen Aksu şu anda. Tutamam.
Tutamam, tut. Gider acımı çekerim.
Best FM aç sözleri saç.
Saç gösteri maç sence kaç kaç arıza show o gidelim flow beynini yor doğruyu gör.
Nerede lan burada?
Söyle frekans ne?
Hadi oğlum.
Bence frekans bu. Bir show var arıza olay bu. En doğru best FM. Pek fazla action radyoda her taraf sımsıcak güneş tepemde. En serin bölgede Best FM'de. Benim best rapimi dinle her seferde. Arıza show wow, Best FM'de.
Oh be. Bunun bir de bir şey mi yapsak? Darbuka versiyonunu mu yapsak? Ne yapsak bilemedim ya. Yaklaşık 14-15 kişi seni dinledik diyor. Halen daha dinleyebilirsiniz. Buradayız. Yani bir sorun mu oldu? Niye dinlediniz? Niye kapattınız çocuklar? Allah Allah. Bu program 12'de bitiyor. Kaldı ki şu anda acayip sevdiğim bir şarkı çalacağım.
Arıza Show.
Bakayım neler oluyor şu anda. Hani Instagram'da bu arada kaçırmak da istemiyorum yazılan mesajları ama artık programın da sonuna geldik. Önümüzdeki 6 ay böyle gidiyor hocam. Yeni açanlar için söyleyelim. Güneş tutulmasının etkileri 6 ay boyunca, yani 2001 yılının ilk 6 ayı aşağı yukarı etkileri göreceğiz. Sorduk bugün gerçi ama çok fazla cevap alamadık. Ne gibi etkileri olur şeklinde. Yarın inşallah bir astrolog arkadaşımızı yayına alır. Halk dilinde buradan paylaşırız. Şimdi ilk defa ben çalacağım bu arada. Biraz sonra çalacağım şarkıyı. Çok da güzel bir şarkı. İlk duyduğum an itibariyle böyle tüylerin diken diken olması gibi bir durum söz konusu. Tabii demo halini falan dinlemiştim. Çok sevdim, acayip sevdim şarkıyı. Onu çalacağız şimdi. Bugün saat 12 itibariyle çıkıyor şarkı. Hani ilk defa benim çalıyor olmam güzel bir şey mi? <laughs> Yoksa kötü bir şey mi onu bilemedim yani. Hani tuttuğunu neydi o? Ha? Maşallah dediğimiz 40 gün falan. Dillendirmek de istemiyorum ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi hazırsa şarkı dinleyelim istiyorum. Neye dokunsak elimizde kalıyormuş ha. Teşekkür ediyorum canım Berkcan. Bu şarkıyı bir dinleyelim. Şarkıdan hemen sonra artık veda için bir kez daha buraya geleceğiz. Değil mi? Gelebiliyoruz. Hazır mı şarkı? Efendim canım Burak söyleyecek. Burak Orhan'dan dinleyeceğiz. Bakın çok güzel bir şarkı. Hatta kayıt alabilirsiniz bunu. Bittikten sonra tekrar başa, hani programda bitiyor ya, tekrar dinleyebilirsiniz. Hazır mı şarkı? Ver bakalım.
Ay ay, vallahi güzel. Yani şeyi hoşuma gitti bir yanda şarkının. O hani bir şeyler bir şeyler aman. Hani daha böyle program başında konuştuk ya, bazı şarkılar var böyle hani şu an pandemiden dolayı eğer bu şeyler açık olsaydı neydi o? Gece kulüpleri işte ne bileyim yeni nesil meyhaneler falan filan. Tam böyle ayrılmış kız şarkısı vardır ya böyle story'e çekip koymalık. Neyse. Çok teşekkür ediyoruz. Artık program bitti. Yarın itibariyle tekrar 22'de burada olacağız sevgili dinleyiciler. Dinleyen herkese bir kez daha teşekkür ediyoruz. Instagram'dan da aynı şekilde şu an izleyenlere teşekkür ediyoruz.